önemlilerindendir ve Şafii fıkhının müteahhir alimlerinden İbn-i Hacer, Ramli ve Şirbini üçü de onun öğrencileridir. Ve onlar eşşeyh deyince kitaplarında Kâle Şeyh deyince ona işaret ediyorlar. Yani Kadı Zekeriya el-Ansari'ye işaret ediyorlar. Kadı Zekeriya'nın bu Menhecü't-Tullab adlı bu kitabı İmam Nevevi'nin Minhacü't Talibin kitabından muhtasardır. Onu ihtisar etmiş ama sadece ihtisarla yetinmemiş, bir de bazı ameliyeler de yapmış. Yani mesela ihtilafları hasretmiş, muhtemet görüşlere yer vermiş. Sonra bazı kayıtlar ilave etmiş. İlave ettiği kayıtlar da yani önemli kayıtlardı. Yani önemli fıkhi meselelere işaret eden bazı kayıtları ilave etmiştir. Tabi kendisi ihtisar ettikten sonra, o Menhecü't-Tullab adıyla ihtisar ettikten sonra kendisi ona şerh yazıyor. Şerhin ismi de Fethül Vehhab. Fethül Vehhab bi şerhi Menhecü't-Tullab. Evet. Bu üstteki metin şeydir, menheçtir. Alttaki de Fethül Vehhab'dır. Biz sadece menheci okuyacağız. Menhecü't-Tullab'ı okuyacağız. Çünkü onun çok uzundur. Yani aslında bizim bu Doğu medreselerinde bazı, özellikle Allah rahmet etsin, şey meşhurdu. Molla Zübeyir geçen sene vefat etti, yani bu sene vefat etti. O bunu hep ders veriyordu. Menheci ders veriyordu. Ama menhec olsun, Fethül Vehhab olsun, o Fethül Vehhab'ı ders veriyordu. Menhec olsun, Şerh-i Fethül Vehhab olsun, ibareleri zor olan kitaplardır. Yani herkes de bunları şey yapamıyor. Evet, çünkü dediğim gibi bazen bir kayıtla önemli bir meseleye işaret ediyor. Bir meseleden haberdar değilseniz nasıl yaparız? Evet. İnnemâ yethuru min mâi'in, mâi'lerden tahir olur. Bakınız. İnnemâ yutahhiru. Yathuru değil, yutahhiru. Mâi'lerden ancak mâ'un mutlakun ne yapar? O temizler. Temizleyici olur daha doğrusu. Min mâi'in ma'un mutlakun deyince yani bu cümle terkibinden şunu anlıyoruz. Demek ki Şafii fıkhına göre sadece su mutahhir, temizleyicidir. Mesela diyelim ki sirkedir, efendime söyleyeyim meyve sularıdır, şey suyudur. Bunlar ne olmaz? Bu biraz evet. Bunlar şey olmaz. Temizleyici olmaz. Sadece mutlak su. Ve huve mutlak su nedir? Ma yusemma ma'en bila kaydin. Bir lüzumlu bir kayıt almaksızın. Bakınız. Çünkü sunun aldığı kayıtlar iki türlüdür. Bir, lüzumlu kayıtlar var. Bir de lüzumsuz kayıtlar var. Lazım olmayan kayıtlar. Mesela arkadaşlar, sarnıç suyu. Sarnıç da bir kayıttır. Ama bu lüzumlu bir kayıt değil. Ama mesela meyve suyu o lüzumlu bir kayıttır. Mesela ayran suyu veya yoğurt suyu, peynir suyu. Çünkü o kayıt onu ayrı bir su grubuna sokuyor. Veya gül suyu. Dolayısıyla bu tür lüzumlu kayıt olanlara mai mutlak denmez. Mai mutlak hangisine denir? Lüzumlu kayıt almayanlara. Öyleyse فَمُتَغَيِّرٌ بِمُخَالِطٍ طَاهِرٍ مُسْتَغْنًا عَنْهُ تَغَيُّرًا يَمْنَعُ الْاِسْمَ غَيْرُ مُطَهِّرٍ. O halde فَمُتَغَيِّرٌ yani فَمَاءٌ مُتَغَيِّرٌ, orada bir mevsuf mukadderdir. Mütegayyir olan yani değişen su. Neyle değişen su? Yani bir muhalitın, yani bir maddetin muhalitat. Karışan bir maddeyle değişen su. O karışan da tahirin, tahirdir. Mesela diyelim ki yoğurt. Yoğurt tahirdir. Suya karıştırdınız. Ve su değişti. Ha. Bir de o tahirin bir kaydı daha var. Mustagna anhu. Ona ihtiyaç duyulmayan, yani suyun onsuz olabildiği bir tahir. Bu niye müstagna anhu dedi? Suyun ondan müstagni oldu. Ta ki mesela bir su örneğin kanalda akıyor ya, su kanalsız akamaz ki. Ve kanalda akınca boya, kanaldaki mevcut olan boya kokusunu suya verdi.
Veya suyun içerisinde olduğu kap. Hani eskiden hatırlıyorum ibrik kullanılırdı. İbrikler delinince içleri ziftle kapatılıyordu. Ve haliyle bu zift suya kokusunu veriyor. Ha bunlar suyun yani bu değişiklik yine tegayyür oluyor. En az koku itibariyle ama tahuriyetini, temizleyicilik özelliğini kaldırmıyor. Evet. Veya mesela şeyin yanında diyelim ki ud ağacı. Ud ağacı nasıl bir ağaçtır? Kokulu, çok güzel kokulu bir ağaçtır. Onun yaprakları ve bugün ide ağacı. İde ağacı bir suyun kenarında çiçeğe ide ağacının çiçekleri suya düştü ve kokusunu suya verdi. Yine zarar vermez. Evet. Tegayyüren öyle bir tegayyür ki bu tegayyüren mütegayyirünün mef'ulü mutlakıdır. Yani öyle bir tegayyür ki yemne'ul isme, artık ona mutlak su ismini kaldırıyorsa, o şekilde tegayyür değişmişse, mesela artık ona ne denir? Nar suyu denir. Ve artık ona ne denir? Mesela elma suyu denir. Böyle bu şekilde değişmişse o su gayru mutahhire. O su ne değildir? Ha, temizleyici değil. Yani o suya karışan madde necis değilse, tahirse o su tahirdir. İçersin, yersin, kullanırsın, duş alırsın ama mutahhir değil. Yani mutahhir demek yani hadesi kaldıramaz ve necaseti temizleyemez. Onunla ibadet edilemez. Yani bu tahuriyetin manası bu. Necaseti kaldırmayan, hadesi kaldırmayan ve ibadeti ifa etmeyen. Dolayısıyla o suyla mesela siz ne alamazsınız? Cuma guslunu alamazsınız. O sünnettir ya. Zaten abdest alamazsınız ve necasetle yıkayamazsınız. La turabin ve milhimâin. Su, çamur toprakla değişirse. Çünkü su toprağa müstahni olamaz ki. Değil mi?
Yani göllerimizin tamamı toprak üzerindedir. Mesela sularımız akınca hep toprak içerisinde akıyorlar. Su nasıl ondan müstahni olur? Dolayısıyla toprakla değişmesi onun tahuriyetini kaldırmaz. Ve milhi mâin ve sudan yapılmış olan tuz. Niye milhu mâin dedi? Milhu cebeliden itiraz etmek için. He? Kaya tuzunda. O kaya tuzu, siz kaya tuzunu suyun içerisine karıştırdığınızda eğer tadı değişirse onun tahuriyeti kalkar. Ama diyelim ki göl, tuz gölündeki tuz onunla suyun tadı değişse de zarar vermez. Ve in turiha fihi, her ne kadar o turab, yani toprak ve o su tuzu, sudan, onlar bil fiil kişinin eylemiyle suya karıştırılsa bile onlar yine de suyun tahuriyetini kaldıramaz. Yeter ki necis olmasın. Anlaşıldı değil mi? Ve kuriha şedidu harrın ve bardın. Çok sıcak suyu abdestte kullanmak mekruhtur. Çünkü o sizin abdestteki isbağı yerine getirmenize engel olur. Çok sıcak olunca vücudunuzun yani tetmim, hani biliyorsunuz ki ona isbağ diyoruz. İsbağı onunla yapamazsınız. Çok soğuk da öyle. Onun için mesela kış gününde çok sıcak, çok soğuk olunca onu azıcık ısıtmak gerekir. Ve muteşemmisin ve güneşte ısıtılan su. O da nedir? Kullanımı mekruhtur. Ama bir şurutu, şartlarıyla o teşemmüs. Yani bir, Hicaz gibi sıcak memleketlerde olacak. Burada değil. İki, çekiçle yapılan kaplar. Mesela demir kap, bakır, efendime söyleyeyim, alüminyum, bu gibi kaplarda. Üç, sıcak iken, yani sıcak iken soğuduktan sonra da zarar yoktur. Bir de alimler diğer bir şart daha, yani kelamlarından anlaşılıyor. Eğer Tabii önce şunu söyleyelim. Bu su niye mekruhtur? Çünkü eski tıp bilimi bunun vücuda zararlı olduğunu ve baras hastalığına neden olduğunu söylüyorlar. Ama örneğin bugün modern tıp böyle bir şeyin olmadığını ortaya koyuyorsa o zaman kerahatine kalır. Bu tıbbın kararına bağlıdır. Hatta mesela diyelim ki tıp bugün bir suyun kullanımının efendime söyleyeyim şey az edebileceğini ileride tehlike ihtimali olduğunu söylerse bu mekruh. Yani müteşemmis olması da gerekmiyor. Başka şey. Evet. Vel mustamelu fi fardin. Bir farzda kullanılan, farz dediğimiz ya abdest farzı olur veya gusül olur. O gusül de ha cenabet, ha hayız, ha lohusa fark etmez. Cenabetten yani gusülden kullanılan su, bir de necasetin temizlenmesi. O da farzdır. Yani bir elbisemiz necis ise onu tahir etmemiz lazım. Dolayısıyla bu farzın hangisi? İster necasetin izalesi, ister hades, asgar dediğimiz abdestin, hadesi asgarın izalesi abdest, ister hadesi ekberin izalesi cenabet. Hangisinde su kullanılmışsa o gayri mutahhir. Mutahhir değil. Şimdi farz deyince o zaman şu anlaşılıyor. Demek ki sünnetlerde kullanılan su müstamil olmuyor. Ne gibi? Mesela abdesti uzuvlarımızı 3 defa yıkamak sünnettir ya. Birinci defada kullanılan su farz, diğer ikisi sünnet. Dolayısıyla örneğin sunun olmadığı bir memlekette su yok. Tutunuz abdest alınca o birinci yıkamayı bir kapta, diğer iki yıkamayı diğer kapta kullansanız o sünnet olan yıkamayla sünnet yıkamanın olduğu suyu ikinci defa abdest alabilirsiniz onunla.
Sünnet gusül değil.
He?
Sünnet gusül değil abi. Sünnet gusül.
Tabii zaten onun için farz diyor ya.
Bu tabi farzda kullanılan sunun müstamel sayılabilmesi için inkalle, eğer az ise, ama diyelim ki su az değil çoktur. Çokluğun da sınırı hani Şafilerde kulleteyn dediğimiz miktardır. Eğer kulleteyn miktarında bir su ise onunla abdest almak veya boy abdesti almak o suyu müstamel yap. Anlaşıldı mı? Ha. Veya <clears throat> mesela az su. Diyelim ki yüzünüzü yıkadığınız su, onunla kolunuzu yıkayamazsınız. Çünkü o bir fazla kullanmıştır ve azdır. Hatta mesela boy abdestinde diyelim ki suyu başınıza döktünüz, o başınızdan su sıçradı ayağınıza. Ayağa sıçramayla, çünkü normalde bu fazla normal değil, o müstamel sayılıyor. Ama sıçramanın mutat ve sık olduğu, diyelim ki sakalından, çenesinden göğsüne su akarsa, o göğsünden, çenesinden göğsüne akan su müstamel. Öbürü müstameldir bu. Anlaşıldı mı? Peki, وَلَا تَنْجِسُ قُلَّةَ مَاءٍ. Sunun kulleteyni necis olmaz. Yani ki buna çok su diyoruz. وَمَا kulleteyn nedir? خَمْسُمِئَةِ rıtlın 500 Bağdat rıtlı ve 500 rıtıl. Ki takriben dedi, yani bir iki tane de eksik olsa tolere edilir ama 3 rıtıl eksik olursa olmaz. Anlaşıldı mı? Yani demek ki 498, 99 rıtıl olursa olur. Takriben bu bugünkü kap ölçümüyle 12 teneke su gibi. Teneke var ya, bu o şeylik, vita yağı teneke, bu 15 kilo, 18 kilo. O. Evet.
216 litre Seyda.
Efendim?
216 litre Seyda.
He, bugünkü litre, evet. Evet. İşte diyor وَلَا تَنْجُسُ kullete ma'in, suyun kulleteyni necis olmaz. Neyle? Bir mülakati necisin.
Necasetin ona değmesiyle, necasetin onun içine girmesiyle, karışmasıyla necis olmaz. Ama bir şartla. Ne? O kulleteyn suyuna, yani çok olan suya, şer'an çok kabul edilen suya karışan necaset onun üç renginden birisini değiştirmeyecek. Üç özelliğinden birisini. Tadını, rengini ve kokusunu. Eğer bunlardan birisini necaset değiştirirse فَاِنْ غَيَّرَهُ فَنَجِسٌ. Eğer bunlardan birisini değiştirirse necistir. فَاِنْ زَالَ تَغَيُّرُهُ بِنَفْسِهِ اَوْ بِمَاءٍ طَهُرَ. Eğer sunun, mesela diyelim ki bu bir su, affedersiniz, idrar karıştı ve kokusu değişti. Dolayısıyla necistir. Ama bir müddet bekledi. Onun havalanmayla, havalandırmayla veya akıtmakla onun o kokusu kayboldu. Normal su haline dönüştü. O zaman tahirdir. Yani tegayyür kendisiyle giderse, bir şeyin katkısıyla değil, katkı maddesiyle olursa olmaz. Ev biman veya suyla da olsa tahura. Yani bir kulleteyn olan bir su necistir. Necis olmuş. Ona mesela kulleteyn bir suya biraz kan karıştı. Rengi değişti. Bu tabi rengi değişince artık tahir ve mutahhir değil, necistir. Ama siz ona su ilave ettiniz. Su ilave ettiniz ki bütün o değişiklik kayboldu. O zaman tahir ve mutahhir olma vasfını geri alır. Evet. Ve dûnehumâ yencusu. Evet. Sayfayı değiştir. Burada duralım mı?
Evet, yaptım.
Efendim.
Bir defa
Evet. Ve dûnehumâ kulleteynin altındaki su, yani ondan az olan su, yencusu, necis olur. Keratbin gayrihi, suyun dışındaki ıslak herhangi bir madde gibi. Ratıb ıslak. Elbise olur, başka bir şey olur. Bu ıslak veya su veya bir mai, Necis olur neyle? Bir mülakat. Mülakat. Yani bir necasetin ona karşı değmesiyle necis olur. El dûnel kulleteyn ise. Yani şunu anlayalım. Kulleteynin altında olan suda tegayyür şart değil. Sadece dokunması, değmesi kafi. Mesela diyelim ki elinizde necis bir değnek var. O necis değneğin necis olan ucunu o ıbrık suyuna bir su ıbrığı var. Ona da daldırdınız mı necis bitti. Kulleteyn altındaki necis su da böyle, kulleteyn altındaki az su da böyle. Ma'ada tabii çokluğun bir ehemmiyeti yok. Örneğin bekmez yapıyorsunuz. O bekmez yerleri var. Biz onlara mahser diyoruz. O bazen böyle 1000 litre bekmez. Bir araba olur. 100 litre, 500 litre bekmez. İçine bir necaset girdi mi? Necaset olur. Ve dûnehumâ yencusu bimulâkat. La bimulâkâti meytetin la yesilu demuha ve lem tutrah. Ama kanı akıcı olmayan bir ölü hayvanın mülakatıyla necis olmaz ama bir şartla. Mesela sivrisinek gibi, karasinek gibi bunlar akıcı kanları yok. Bunlar diyelim ki bir ma'an içerisine düştü, ölü olan düştü, o necis olmuyor. Ama dediğimiz gibi bir şartla nedir? Bir, o ma'an veya suyun içine giren akıcı kanı olmayan hayvan o karıştığı su veya ma'yı değiştirmeyecek. Eğer rengini, tadını veya kokusunu değiştirirse necis olur. Bu bir. İki, kişinin fiiliyle de olmayacak. Yani ameliyle. Siz tutar kendi elinizle bir diyelim ki sineğin parçasını veya sineği suyun içine attıysanız veya yemeğin içerisine necis olur. Ve necesun la yudrikuhu tarfun. Normal gözün, bak normal göz. Mesela diyelim ki Musab'ın gözü gibi değil. Musab yakını görmüyor fazla. Normal bir gözün göremeyeceği bir necas, azlıktaki olan necaset de ne yapmıyor?
O da necis etmiyor. Mesela diyelim ki bir yerde necis bir sunun sıçrıntıları ayağınıza değiyor. Normal gözle bakıyorsunuz, bir şey görmüyorsunuz. Necis olur. Yani tolere ediliyor daha doğrusu. Necistir de ama tolere ediliyor, affediliyor. Evet. Yukarıya çık. Evet. La yudriku tarfun ve nahu zâlike. Yani o necaset gibi olanlar, yani normal göz görmüyorsa ne yapmaz? Şeyi necis etmez. Evet. Burada duralım arkadaşlar. Ha. فَاِنْ بَلَغَهُمَا بِمَاءٍ وَلَا تَغَيُّرَ فَطَهُرٌ. Orada duracağız. Eğer kullete su başka bir su ilavesiyle kulleteyn olsa ve bir değişiklik de ne tadında, ne kokusunda, ne renginde yoksa fatahur. Temizleyici olur. Yani şöyle düşün. Evinizde 5 teneke su var. Bir bidon su. Bidon su necistir tabii. Necis olmuş. Yani onu kullanamazsın. Ama o bidon suyu ona su ilave ettiniz, kuleteyn oldu. Ve tadı, rengi, kokusunda da değişiklik yoksa haliyle tahir olur ve mutahhir olur. Çok. Suyun çoğaltmasıyla.
Orada beklemeyle de olur mu ki?
Evet. Efendim,
Bekletirse olur mu?
hayır, o tegayyürün kalkmasıyla. Yani onu söyledik, eğer mesela suyu beklettiniz, o necasette olan tegayyür kendisi giderse tahir olur. Ama bir maddenin katkısıyla olmayacak. Evet. Hele aşağıya in, Darhan veya o metni bana verir. Varsa, kitap varsa. Ve tegayyürün başı orada duralım.
Nasıl olur?
Evet.